Herkese selam dostlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber Real Flight Simulator oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun normalde pa- paralı. iki T L diye biliyorum. Pro olmayan iki T L. Pro'su yüz T L ya da yirmi dört T L, bir bakalım. Bir yıllık yüz yetmiş dokuz, altı, altı aylık yüz on dokuz, bir aylık yirmi üç. Bir aylığı yirmi üç T L arkadaşlar. Ben buradan hemen şu A üç yüz yirmiyi seçeceğim. Tabii ki Türk Hava Yolları'nı seçeceğim. Hadi be dostum. Çok fazla var. Buralarda bir yerde. Tabii ki de bu. Ben nereyi seçmişim? Arkadaşlar bu arada ben oynadım oyunu. Bayağı güzel. Ama ben bunu ücretsiz indirdim. A P K. Size indirdiğim yerin ismini veririm. Siz de indirebilirsiniz öyle. Nereden nereye? Isparta'dan kalkalım. Isparta'dan kalkalım. Antalya'ya inelim arkadaşlar. Kısa bir uçuş olacak. Ama yani bu oyun o kadar gerçekçi ki bir saat falan sürüyor. İstanbul Ankara arası bir saat falan sürüyor. Çok fazla ses. Buradan mesaj da yazabiliyoruz. Şunu kaldıralım. Bas gaza. Gördüğünüz gibi Türk Hava Yolları.
eighty knots. V one.
Hayır, sürtüyor.
Rotate.
Sürtme, kalk artık. Allah. Arkadaşlar. Düşeceğim. Heh, sakin ol, sakin ol.
Positive rate.
Ya olmadı bu ya, ben tekrar deneyeceğim. Böyle kalkış olmaz.
eighty knots.
İmkanı yok. Öyle bir kalkış olmazdı yani. Hadi böyle kalkalım.
V one. Rotate.
Positive rate.
İniş takımlarımızı kapatalım.
Gear up.
Şimdi otopilotu aldım. Biz en iyisi camdan seyredelim. Cam çok güzel. Biraz kirli ama. Silmemişler. Arkadaşlar bir de flapsları falan açtığımızda böyle kanat hareket ediyor gördüğünüz gibi.
Flaps. Flaps. Flaps.
Spoiler yaptığımızda böyle oluyor.
Spoilers. Spoilers.
Yani buradan daha güzel gözükür.
Spoilers. Flaps.
Gördüğünüz gibi.
Flaps.
Ama bunlar yavaşlatıyor.
Flaps. Spoilers.
Otopilot şu an kendi kullanıyor. Arkadaşlar ben biraz uçayım, videoyu durduracağım. Yani gerçekten bu kadar uçarsam çok fazla dakika falan olur. Yarım saat bile olabilir video. O yüzden videoyu şimdilik durduracağım. Yaklaştığımda kayda girerim. Evet arkadaşlar biraz yaklaştık şu an. Gördüğünüz gibi. Eyvah, rotamızdan çıkmışız. Bir de arkadaşlar iç kamerayı aldığınızda şuradaki şeyler gördüğünüz gibi şu gaz hareket ediyor. Şöyle daha iyi gösterebilirim. Lan bir git. Bakın kendi kendine ayarlıyor. Otopilot. Şu an otomatik pilotu aldım. Şunlar falan böyle. Şurası. Bu. Ve bu. Bunlar falan hep hareket ediyor arkadaşlar. Diğer tarafta da var böyle. Şurada şeyler var ama okunmuyor. Böyle izlemek de güzel aslında. Bıraktım. Uçak kendiliğinden gidiyor.
Arkadaşlar nereden indirdiğimi açıklama kısmına yazarım. Oradan siz de bedava indirebilirsiniz. Bak ya hıyar. Hızı düşürüyor. Hadi birazcık böyle olalım. <laughs> Akıllı. Kilitlendi. Şöyle bir rotamızı anam. Oo, çok yaklaşmışız. Evet işte bu oluyor çok hızlı olunca. on bin fite çıkmışız. Ya tamam kardeşim, sakin ol. Sen bize neden kızıyorsun ki? Uçağı böyle ayrı ayrı yerlerinden izleyebiliyoruz. Bu ne lan? Şöyle bir yazalım şu globale. Bu ne lan böyle? Böyle kamera açısı mı olur? Arkadaşlar ben birazcık durdurayım. Oraya geldiğimde açarım. Arkadaşlar havalimanına çok yaklaştım. Gördüğünüz gibi rotanın sonlarına gelmeye başladım. Havalimanı görünüyor gibi. O ne be, orada bir şey açtı. Şurada bir şey açtı.
Spoilers.
Evet. Allah.
Spoilers.
Lan düşüyoruz. Abo. Lan yerleri aç.
Gear down.
Yerleri açalım. Ya kardeşim bir git şuradan. Hemen durdurayım arkadaşlar. Hatta durdurmayayım ya. Zaten dibindeyim. Gördüğünüz gibi. Havalimanı hemen şurada. Artık burayı ben kontrol edeceğim. Ha, önümde iniş yeri varmış. Ben de yana gidiyorum. Dostum tamam, hızımı düşüreyim. Kızmayın ya. Allah Allah. Ne kızıyorsun? Flaps iki.
Flaps.
Spoiler da iki.
Spoilers.
Spoiler full.
Spoilers.
Flaps full.
Flaps.
Hız sıfır. Tamamdır, kapat.
Flaps. Flaps.
Spoiler kalsın. Vazgeçtim, kalmaz.
Spoilers.
Çünkü spoiler uçağı düşürüyor arkadaşlar.
Gear up.
Flaps.
Flaps.
Lan!
Reduce speed to V low.
Eyvah arkadaşlar.
Gear down. Spoilers.
Five hundred, four hundred, three hundred, minimum, two hundred, hundred above, one hundred, seventy, fifty, forty, twenty, retard, retard.
Hadi kalk. Hafif bir iniş yapmam lazım. Alarm verip duruyor ya. Evet. Hadi aslanım. Hadi gelmişiz.
Bir tane şöyle bir düzenleyelim uçağı.
Spoilers.
Tamam.
Flaps.
Flapslar sıfır. Spoiler sıfır.
Spoilers.
Evet. Uçuş tamamlandı arkadaşlar. Hadi uçuştan çıkalım. Şu iniş yerini bir izlemek istiyorum. Çok değişik bir iniş oldu. Hatta durun. Pencereden izleyelim. Lan yanlış yaptım be. Şöyle durduralım. Aynen buradan. Uçuşumuz bitti arkadaşlar. Hepinize görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.